Esselamu Aleyküm kıymetli yatırımcılarımız. GARDAŞLAR Arsa Ofisi olarak bugün Silivri Beyciler Köyü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi yerleşimin içerisinde elektriğin, akabinde kanalizasyonun, gördüğünüz gibi logar kapağının olduğu, tamamen yerleşim içerisinde kalan, şu an gördüğünüz gibi parselimiz koyunların olduğu yerde, çoban köpekler orada olduğu için huysuzlandırmamak bazında yaklaşmıyoruz. Arabanın hemen sağ tarafında kalıyor. 300 metrekare yerimiz acil satılıktır. Zaten yeri anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi tamamen yerleşimin içerisinde doğayla baş başa, arka tarafınız tamamen ormanlık bir alan. Doğayla baş başa ailenizle, çocuklarınızla vakit geçirebileceğiniz bir nokta. Kesinlikle bu tarz bir yeri arayan için mükemmel bir konumu var. Bize telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Gelip yeri görebilirsiniz. Her daim sıkıntı olmayacak bir bölge. İstediğiniz vakit gelebilirsiniz. Aracınızla dibine kadar girebiliyorsunuz.